Receb ayında okunacak tesbihler. Evet, mübarek Receb ayı içerisindeyiz. Receb ayı içerisinde okuyacağımız bazı tesbih-i şerifler var kıymetli dostlar. Evet, Receb ayı içerisinde okuyacağımız bazı tesbih-i şerifler var. İnşallah o tesbih-i şeriflerden siz kıymetli e, gönül dostlarımıza ben inşallah buradan e, onları aktaracağım. Evet, Receb ayında okunacak tesbihler değerli gönül dostları. Bununla beraber mübarek Receb ayının faziletleriyle alakalı da inşallah sizlerle paylaşımlara devam edeceğiz kıymetli dostlar. Allah Celle Celaluhu Hazretleri sizleri ve bizleri rızasından ayırmasın hiçbir zaman kıymetli dostlar. Rabbim hakkı hak bilip hakka ittiba, batılı batıl bilip batıldan içtinab olan kullarından eylesin değerli gönül dostlarım. Efendim, şimdi Receb ayının ilk on günü, Receb ayının ikinci on günü, Receb ayının üçüncü on gününde okuyacağımız tesbih-i şerifler var kıymetli dostlar. Evet, Receb ayının ilk on gününde okuyacağımız tesbih-i şerif kıymetli dostlar, Subhanallahil hayyil kayyum. Subhanallahil hayyil kayyum günde yüz defa okuyacağız kıymetli kardeşlerim. Subhanallahil hayyil kayyum. Receb ayının ilk on gününde bu tesbihi şerifi okumaya devam edelim kıymetli kardeşlerim. Evet, Receb ayının ilk on gününde Subhanallahil hayyil kayyum. Receb ayının ikinci on gününde, evet kıymetli dostlar, Receb ayının ikinci on gününde de şu tesbihi okuyacağız kıymetli gönül dostları. Subhanallahil ehadis samet. Evet, bunu not alın değerli izleyenler, değerli kardeşlerim, değerli gönül dostlarım. Evet, ikinci on gününde de Subhanallahil ehadis samet. Subhanallahil ehadis samet.
Evet, Subhanallahil ehadis samet. Günde yüz defa inşallah değerli kardeşlerim okuyacağız. Evet, Subhanallahi ehadis samet. Günde yüz defa bu duayı okuyacağız İnşallah değerli kardeşlerim, değerli gönül dostları. Allah Celle Celaluhu Hazretleri hakkı hak bilip hakka ittiba, batılı batıl bilip batıldan içtinab olan kullarından eylesin. Gene kıymetli kardeşler, değerli gönül dostlarım, Recep ayının üçüncü on gününde de Subhanallahil Gafurur Rahim. Evet, Recep ayının üçüncü onuncu gününde Subhanallahil Gafurur Rahim tesbih-i şerifini okuyacağız kıymetli gönül dostları. Evet, tekrar edeceğim, belki not alamayan kardeşlerim vardır. Not alın, bu duayı Recep ayının içerisinde ilk on gün, ikinci on gün, üçüncü on gününde okunacak olan tesbih-i şerifi siz kıymetli kardeşlerimle paylaşıyorum. Evet, Recep ayının ilk on gününde Subhanallahil Hayyil Kayyum. Evet, Recep ayının ilk on gününde Subhanallahil Hayyil Kayyum yüz defa okuyacağız her gün. İlk on gün. İkinci on gününde Subhanallahil Ehadis Samet. Recep ayının ikinci on gününde Subhanallahil Ehadis Samet. Günde yüz defa ikinci on gününde okuyoruz. Üçüncü on gününde de Recep ayının Subhanallahil Gafurur Rahim. Recep ayının üçüncü on gününde Subhanallahil Gafurur Rahim tesbih-i şerifini okuyacağız. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan ve ihtim lena bil iman ve yessir lena bil Kur'an. Peygamberimiz Recep ayı girdiğinde bu duayı okuyor değil mi değerli kardeşlerim?
Evet, Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri bizleri bu üç ayların feyiz ve bereketinden mahrum etmesin kıymetli kardeşlerim. Evet, Yasin Konevi ile bir ilahi, bir nasihat programı tüm güzelliğiyle devam ediyor. Sizleri ve bizleri rızasından ayırmasın hiçbir zaman kıymetli dostlar. Rabbim hakkı hak bilip hakka ittiba, batılı batıl bilip batıldan içtinab olan kullarından eylesin değerli gönül dostlarım. Efendim, şimdi Recep ayının ilk on günü, Recep ayının ikinci on günü, Recep ayının üçüncü on gününde okuyacağımız tesbih-i şerifler var kıymetli dostlar. Evet, Recep ayının ilk on gününde okuyacağımız tesbih-i şerif kıymetli dostlar. Subhanallahil hayyil kayyum. Subhanallahil hayyil kayyum günde yüz defa okuyacağız kıymetli kardeşlerim. Subhanallahil hayyil kayyum. Recep ayının ilk on gününde bu tesbihi şerifi okumaya devam edelim kıymetli kardeşlerim. Evet, Recep ayının ilk on gününde Subhanallahil hayyil kayyum. Recep ayının ikinci on gününde, evet kıymetli dostlar, Recep ayının ikinci on gününde de şu tesbihi okuyacağız kıymetli gönül dostları. Subhanallahil ehadis samet. Evet, bunu not alın değerli izleyenler, değerli kardeşlerim, değerli gönül dostlarım. Evet, ikinci on gününde de Subhanallahil ehadis samet. Subhanallahil ehadis samet. Evet, Subhanallahil ehadis samet. Günde yüz defa inşallah değerli kardeşlerim okuyacağız. Evet, Subhanallahi ehadis samet. Günde yüz defa bu duayı okuyacağız İnşallah değerli kardeşlerim, değerli gönül dostları. Allah Celle Celaluhu Hazretleri hakkı hak bilip hakka ittiba, batılı batıl bilip batıldan içtinab olan kullarından eylesin. Gene kıymetli kardeşler, değerli gönül dostlarım, Receb ayının üçüncü on gününde de Subhanallahil Gafurur Rahim. Evet, Receb ayının üçüncü onuncu gününde Subhanallahil Gafurur Rahim tesbih-i şerifini okuyacağız kıymetli gönül dostları. Evet, tekrar edeceğim. Belki not alamayan kardeşlerim vardır. Not alın, bu duayı Receb ayının içerisinde ilk on gün, ikinci on gün, üçüncü on gününde okunacak olan tesbih-i şerifi siz kıymetli kardeşlerimle paylaşıyorum. Evet, Receb ayının ilk on gününde Subhanallahil Hayyil Kayyum. Evet, Receb ayının ilk on gününde Subhanallahil Hayyil Kayyum yüz defa okuyacağız her gün. İlk on gün. İkinci on gününde Subhanallahil Ehadis Samet. Receb ayının ikinci on gününde Subhanallahil Ehadis Samet. Günde yüz defa ikinci on gününde okuyoruz. Üçüncü on gününde de Receb ayının Subhanallahil Gafurur Rahim. Receb ayının üçüncü on gününde Subhanallahil Gafurur Rahim tesbih-i şerifini okuyacağız. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan ve ihtim lena bil iman ve yessir lena bil Kur'an. Peygamberimiz Recep ayı girdiğinde bu duayı okuyor değil mi değerli kardeşlerim? Evet, Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri bizleri bu üç ayların feyiz ve bereketinden mahrum etmesin kıymetli kardeşlerim. Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri birçok ayeti celilesinde buyurduğu üzere ayların sayısı on ikidir. Allahu Teala her yarattığı şeyin içerisinde mukaddes olanı da yaratmıştır. Ayların içerisinde mukaddes aylar yaratmıştır. Zamanlar içerisinde mukaddes zamanlar yaratmıştır. Mekanlar içerisinde mukaddes mekanlar yaratmıştır. İşte aylar içerisinde Mukaddes aylar her Müslümanın malumu Recep, Şaban, Ramazan. Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif. Recep ayında yaptığın iyiliklere bire yüz yazılır. Şaban ayında yapmış olduğun iyiliktir, ibadettir, hayır hasenattır, bire üç yüz yazılır. Ramazan-ı Şerif'te bire bin yazılır kıymetli kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar. Recep-i Şerif Allahu Teala'nın ayıdır. Şaban-ı Şerif Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ayıdır. Ramazan-ı Şerif ümmetin ayıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri kıymetli kardeşlerim bizleri günahlarımızı affetmek için bir bahanedir. İşte bu üç aylarımız nasıl geçerse bir yılımız da öyle geçer kıymetli dostlar. Recep-i Şerif girdiği zaman her gün yüz tane İhlas-ı Şerif okumak da çok faydalıdır, çok faziletlidir kardeşlerim. Bakın Enes İbni Malik radıyallahu anh'ten Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor kıymetli kardeşlerim, değerli gönül dostlarım. İhlas-ı Şerif'le alakalı sizlere bahsediyorum. Her kim Recep'te bir kere İhlas suresini okur ise, her kim Recep-i Şerif'te bir kez İhlas suresini okur ise Allahu Teala onun elli senelik günahını bağışlar. Ama candan, ama samimiyetle, ama aşkla, ama Allah'ın rızasını gözeterek kıymetli kardeşlerim okumak önemli. Yani ibadetlerimizi yaparken kıymetli kardeşler, değerli gönül dostları, Allah'ın rızasını gözeterek yapacağız. Şimdi bu güzelliklerden bahsederken kıymetli dostlar, gerçekten çok nasipliyiz. En başta Müslüman olmakla, Müslüman olarak yaratılmakla, Müslüman bir memlekette, Müslüman bir anne babanın evladı olmak kıymetli kardeşlerim, vallahi çok büyük bir nimet. Bu nimetin kıymetini idrak etmeyi Allah hepimize nasip eylesin kıymetli kardeşlerim. Ama öyle bir şey ki insanoğlu maalesef kıymetini bilemiyor. İnsanoğlu, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor ya, insanoğlu nankördür, insanoğlu zalimdir, insanoğlu cahildir. Rabbim Bizleri verdiğin nimetlere nankör olanlardan eyleme Allah'ım. Rabbim bizleri nimetlerine nankör olanlardan eyleme.
Receb ayında okunacak tesbihler.